Şirketler iş görüşmelerinde doğru adayı seçmek için standart mülakat sorularının ötesinde artık daha sık bir şekilde zor mülakat soruları soruyorlar. Bu videomuzda çok kritik aşamalarda gelen bu zor sorulara nasıl cevap verilir örnekleriyle açıklayacağız. Günümüzde iş ilanlarına başvuran kişi sayıları yüzleri, hatta artık binlere geçiyor. Bu kadar çok aday arasında en doğru seçimi yapmak için ise şirketler mülakat aşamalarını daha da çeşitlendiriyor. Kişilik testleri, zeka testleri, İngilizce yeterlilik testleri, İ K görüşmeleri, grup mülakatları, vaka çalışmaları derken her geçen gün mülakatlar daha da karmaşıklaşıyor. Tabii mülakatlardaki performanslar da adayların kariyerleri için daha önemli hale geliyor. Biz de bugüne kadar bu mülakatlara en iyi şekilde hazırlanmanız için en sık sorulan temel mülakat sorularından cevaplarına, mülakatlarda dikkat etmeniz gerekenlerden grup mülakatı ve yetkinlik bazlı mülakatlara kadar birçok içeriği sizlere detaylıca sunduk. Şimdi vitesi arttırıyoruz ve kurumsal firmaların sormuş olduğu zor mülakat sorularının cevaplarını açıklıyoruz. Bu amaçla seçtiğimiz üç örnek soru şu şekilde. İlk soru, Boğaz Köprüsü satılacak olsa fiyatı ne olur? Neden? İkincisi, İstanbul'da sizce kaç çöp konteyneri vardır? Son örneğimiz ise bir okul servis aracına kaç tenis topu sığar? Diyeceksiniz ki bu sorular soruluyor mu gerçekten? Bizzat deneyimlediğimiz, özellikle son iki üç aday arasında kalındığında sorulan sorular bunlar ve iyi cevaplar vermeniz çok kritik. Peki öyleyse hazırsanız başlıyoruz. Başlamadan önce bu ayki çekiliş haberimizi sizlerle paylaşalım. Instagram'dan her ayın ikinci pazarında çekiliş yapıp üç takipçimize bir saatlik bir başka yakalılar danışmanlığı armağan edeceğiz demiştik. Bu görüşmelerde ister C V hazırlama, ister mülakat teknikleri, ister kariyer tavsiyesi olsun, ihtiyacınız olan konu neyse o konuda destek veriyoruz. Bu ayki çekilişimiz on iki Eylül'de. Başvuru şartlarını Instagram hesabımızdaki on iki Eylül tarihli bu postun altında bulabilirsiniz. Sakın kaçırmayın. Dönelim konumuza. İlk olarak az önce örneklerini verdiğimiz bu tarz zor mülakat sorularının sorulmasındaki amaç ne, arkasındaki mantık ne? Bunu bir açıklamakla başlayalım. Zor soruların sorulmasının amacı bir konuya ne kadar stratejik bakıyorsunuz, ne kadar vizyon sahibisiniz, analitik düşünme gücünüz nasıl, stres altında pratik çözümler bulabiliyor ve destekleyici açıklamalar geliştirebiliyor musunuz? Bunları anlamak. Bu soruların zaten genelde net bir cevabı da yok. Sonuçtan ziyade gidiş yolunuz, düşünme tarzınız çok kritik. Peki öyleyse gelin mülakatçıları etkileyecek örnek cevaplar hazırlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. İlk sorumuz, Boğaz Köprüsü satılacak olsa fiyatı ne olur? Ne kadar garip bir soru değil mi? Bu soruyla yaklaşık altı yedi yıl önce Türkiye'nin en büyük firmalarından birinde yaptığım görüşmede bizzat ben karşılaşmıştım ve verdiğim yanıt sonraki seviyeye geçmemi sağlamıştı. Sorunun uzun hali şu. Siz bir yönetim danışmanlığı firmasında kıdemli çalışanlardansınız. Boğaz Köprüsü'nün sahibi firmanızı ziyaret eder ve köprüyü satmak istediğini ama bunun için ne kadar bir fiyat belirlemesi gerektiğini bilmediği için şirketinizin genel müdüründen çok acil olarak destek talep eder.
Genel müdür de size bu görev verir. Sizden beklenen ise gerekçeleriyle beraber köprünün kaç liraya satılabileceğini on beş dakikada açıklamanızdır. Bu tarz sorularda süreniz çok azdır. İnternetten araştırma yapamazsınız. Kısa süre içerisinde kağıt kalem ile tahminde bulunmanız gerekir. Unutmayın, önemli olan adım adım sonuca nasıl gittiğiniz ve bunu nasıl açıkladığınızdır. Bizim izlediğimiz yol ve mülakatı geçmemizi sağlayan cevap şuydu. Dedik ki ilk olarak bir yere değer biçebilmek için onun bir yılda ne kadar kar getirdiğini tahmin etmek gerekir. Ayrıca köprüyü alacak firmanın yaptığı yatırımı yirmi yılda geri alacak şekilde bir fiyat politikası gayet uygun olur. Yani yıllık kar çarpı yirmi yıl bizim köprüye biçeceğimiz fiyat olabilir. Tabii köprünün bir yılda ne kadar kazandığını da adım adım hesaplamamız gerekir. İlk olarak köprünün gelir kaynağı nedir? Arabalardan alınan köprü geçiş ücretidir. Bu araç başına on T L diyelim. Peki bir günde kaç araç geçiyordur? İşte bu en can alıcı nokta. Gidip de trafik kayıtlarına bakamıyoruz. İnternetten başka bir veri de araştıramıyoruz. Tamamen fikir yürütmek gerek. Diyelim ki İstanbul'da on altı milyon kişi var. Her bir aile dört kişilik ve her bir ailenin bir arabası var diyelim. Tabii ki bireysel arabası olanlar ya da hiç arabası olmayanlar da var ancak unutmayın burada kağıt kalem ile yaklaşık tahminde bulunuyoruz. Yani dört milyon aile ve dört milyon araba söz konusu. Her gün bu dört milyon arabanın yarısı yani iki milyonu karşıya geçiyor ve iki ana köprüyü kullanıyor. Yani bizim tahminimize göre köprü başına günlük bir milyon araç geçişi oluyor. Her bir geçişe on T L ile günlük köprünün kazancı on milyon T L. Yıllık ise üç nokta altı milyar T L. Vergiler ve yıllık bakım masraflarını da düşersek net kar yaklaşık iki nokta beş milyar T L diyebiliriz. Bugünden yirmi yıllık getirisi ise elli milyar T L olur. Alıcı kişi yirmi yıldan itibaren iyi bir kar elde etmeye başlayacaktır. Bu açıdan bizden danışmanlık isteyen kişiye köprüyü satması için önereceğimiz fiyat elli milyar T L olacaktır. Alıcı yirmi yılın ardından kar elde etmeye başlayacağı için her iki taraf için de kazan kazan olacaktır şeklinde bir yanıt verilebilir arkadaşlar. Bu sorunun net ve doğru cevabı yok. Cevap vermenin zaten bin bir türlü yolu var. Önemli olan bu cevaba sizin nasıl düşünerek yanıt vereceğinizdir. Böyle net bir açıklama yaptığınızda ve adım adım bağlantıları kurarak sonuca gittiğiniz takdirde işe alım uzmanları cevabınızdan kesinlikle etkileneceklerdir. Pratik olması ve kafanızda oturması için ikinci soruyu da cevaplayalım. İstanbul'da kaç çöp konteyneri vardır? Bu da cevaplaması çok zor ve bizzat karşılaştığımız eleyici mülakat sorularından. Unutmayın, soran kişi de cevabı bilmiyor ama önemli olan sonuca nasıl ulaştığımız. Cevap olarak belediyelere gider rakamları araştırırız ya da sistem üzerinden bakarız gibi sonuca ulaşmayan bir cevap verirseniz geçmiş olsun, büyük ihtimal elendiniz. Burada sonuca kadar giden adım adım bir yaklaşım bekleniyor. Peki cevabı nasıl verebiliriz? Cevabımız şöyle olabilir. Diyelim ki her gün bir kişi bir poşet çöp üretiyor. Peki bir konteyner kaç poşet ile dolar?
Kendi deneyimlerimizden on daireli bir apartmanın önünde genelde bir konteyner var. Diyelim ki her dairede de dört kişi yaşıyordu. Bu da yaklaşık kırk kişiye bir çöp konteyneri düşüyor demektir. Peki kırk kişiye bir konteyner düşüyorsa on altı milyonluk bir şehirde kaç konteyner vardır? on altı milyon bölü kırktan cevabımız dört yüz bindir şeklinde çok net, tertemiz bir cevap vermiş olursunuz. Bu soruya tabii ki farklı yollarla da cevap verebilirsiniz. Ama bu verdiğimiz cevap bizim gidişat olarak işe alım uzmanını oldukça etkileyecektir. Özetle bu tarz sorularda her zaman pratik zekanızı, çözüm odaklı yaklaşımınızı, pozitif tutumunuzu korumanız gerekiyor. Hep bir çıkış yolu arayarak sonuca gitmelisiniz. Sürekli arayışta olmanız, kıvrak zekanızı göstermeniz çok çok önemlidir. Umarız bu gibi zor sorular için nasıl bir yaklaşım izlemek gerektiğini açıklayabilmişizdir. Üçüncü sorumuz neydi? Bir okul servisine kaç tenis topu sığar? Bu soru size ödev olsun. Cevaplarınızı gidişatı da özetleyecek şekilde sizden bekliyoruz. Bir işe alım uzmanı olarak bizi etkileyecek en güçlü yanıtı da yorumlarda sabitleyeceğiz önümüzdeki haftalarda. Unutmayın, iş görüşmelerindeki performansınız kariyeriniz için çok kritik. Bu açıdan her zaman söylediğimiz gibi lütfen mülakatlara çok sıkı hazırlanın. Bizi izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Herhangi bir sorunuz varsa yorum bölümünde bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.